Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya Medet ya Mevlana. Evet, demiştik ki insanın kalbine bir takım ilhamlar geliyor. Bu ilhamlar beş nevidir. Beş çeşittir. İnsanın kalbine gelen ilham, fısıltı, yani kalbinden geçen sesler. Birisi şeytanidir. Şeytandan gelir. Birisi nefsanidir. Ve biri melekidir. Melek atar insanın kalbine. Ve biri kalbidir. Kendi kalbin sana söyler. Ve biri Rabbanidir. Allah'tan gelir. Celle Celaluhu. Ve o kim ilhamı nefsidir, o sırf vesvesedir. Nefisten gelen sırf vesvesedir. Ondan talip key hazar etmek gerek. Bu Allah yoluna giden insanın bundan çok kaçınması lazım. Çok zararı vardır. Ve ol kim ilhamı şeytanidir, şeytandan gelen ilham, ondan dahi kaçınmak gerek, hazar etmek gerek. Ol dahi sırf fesattır, hiç hayrı yoktur. Zira şeytan ilkasıyladır, şeytan atıyor. Talibi durmadan, Allah yolunda giden kulu durmadan fısk ve fucura iletir. Yani günah işlemeye yönlendirir. Ee, eğer edemezse döner, bir surette dahi iletir. Yani bir yönden gelirse şeytan, beceremedi, ne yapar o vakit? Başka bir vecihe geçer. Tamam mı? Ee, ta şu de ki uydura. Ta gidiyor o adamı kendine uydurana kadar bin bir türlü plan kurar adama. Ve ol kim ilhamı kalbidir, kalpten gelen ilham, ol hayırdır. Daima talibi hakka ve amele ve marifete ve hikmete iletir. Nitekim meşayihten birine sual ettiler. Evliyadan birisine sordular diyor, şeyhlerden birisine. Bir soru sorunca ona sağ tarafına teveccüh etti. Öyle bir bakmış. Ve sol tarafına teveccüh. Sonra bir daha bu tarafa bakmış. Ve teemmül etti. Sonra biraz böyle durmuş. Gönül tarafına teheccüd, teveccüh. Kalbine doğru baktı. Derhal cevap verdi. Kalbine baktıktan sonra. Sordular. Hikmet nedir? Sağınıza sağa teveccüh eylediler. Cevap vermediniz. Sol tarafa baktınız. Cevap vermediniz. Kalbinize doğru teveccüh ettiniz. Cevap verdiniz. Buradaki hikmet nedir?
Dediler ki şeyh şöyle buyurmuş. Evvel sağ tarafıma baktım. Oradaki meleğe sordum. Bilmezmiş. Sol yanıma baktım. Sol yanımdaki meleğe sordum. O da bilmezmiş. Döndüm kalbime sordum diyor. Kalbim cevap verdi soruya. Ben de size söyledim. Gönlüm. İnsanın kalbi Allah'ın insanın içine koymuş olduğu esrardan bir tanesi. Hikmetle dolu. Ee, ol kim ilhamı kalbidir, ol ilham yakindir, gerçektir ve haktır. İnsanın kalbinden gelen. Ve bu ilhamın hayrı vaki'dir. Hayır verir insana yani. Ve ilhamı Rabbani var bir de Allah'tan gelen. Hod vuku'una hiç hilaf yoktur. Allah'tan gelen zaten ilhamın vaki olmasına hiçbir hilaf yok. Bes talibe şol nefsi, peki bu, bu böyle meleğin verdiği var. Kalbin var, Allah'ın var, şeytanın var, nefsanın, nefsin var. Şimdi bunların hepsini birbirine ayırt etmek lazım tabii. Kalbine bir ses geliyor, bir şey yap ya da yapma, kimden geliyor acaba? Şol nefsani ilham ile şeytani ilhamı bilmek elbette lazımdır. Ötekiler hani tam anlamazsan bile ötekilerin hepsi hayır ya, neticede yap gitsin. Ama bu nefs ve şeytanın verdiği ilhamı kesin bilmek lazım. Falan gelen ilhamlar mürşit katında oldukça e, yani mürit, mürşidin terbiyesinde oldukça mürşit bildiği yeter, bu ilhamlar vakı olunca mürşide arz eyle. Sakın kim nefs muradını koşup şerre dönmeye. O vakit yani demek istiyor mürşidin yanındayken mürşidine arz eder, mürşid onu bildirir ona. Tamam mı? Sen gidip söyle yani kalbine geleni mürşidin eğer altındaysan. İşit imdi ol ilhamı nefsani ve ilhamı şeytani diyen onların alametlerini sana söyleyeyim, öğren ta kim nefs ve şeytana aldanmayasın. Doğru yolda gidesin. Maksud-ı hakikiyeye ulaşasın. Bu müellifi, bu kitabın yazanı yani beni de hayır duadan uyutmayasın. Allah razı olsun. Bil ve agah ol ki, uyanık ol, iyi dinle. İlham-ı nefsaninin alameti budur ki, talibe vesvese eder, bu türlü nesneyi iletir. Dahi ilettiği nesne bicid olur. Yani insanın kalbine bir şey yapmasını ister ve çok ister yani. Ciddiyetle. Tamam mı? Ve sevgisini elbette geçirmek ister.
Çünkü garazi fasideyi bicit bicit arz eyleye belki nefistir. Her az ettikçe hemen yerine suretten zahir olur. Muradın tamam etmeyince bu surete dahi e, yapışmaz. O yani istediği şeyi ya senden ister, ister, ister. Tamam mı? Onu sen yapmadığın müddetçe başka bir şey senden istemez. Nefsin isteği. Nefsten gelen ilham böyledir. Fasit bir şey senden ister, onu yapmazsan başka bir şeye yönelmez nefs. Nefsten gelen ilham. Murat tamam oldu, bir muradın dahi çıkarır. Ama sen onun istediğini yaparsan bu sefer başka bir şey daha ister. Onun istediği yaparsan başka bir şey daha ister. Ama o murat ki hasıl olmaya, ama sen onun bir isteğini yapmazsan yüz yıl dahi ömrü olursa bir murada dahi başlamaz. Başka bir şey senden istemez. Nitekim Şeyh Malik İbni Dinar rahmetullahi aleyh nefsi nice kereler ondan bir yiyecek istemiş. Kalbine attı diyor onu. Malik dahi nefsinin ol muradını vermedi. Ve nefs dahi ol muradı terk etmedi. Devamlı istiyor. Bırakmıyor. Yani biz mesela şimdi insan bir şeyi çok seviyor. Hani daha önceki hasletlerinden. Ona gem vuracak ya hani. Zannediyor ki insanımız, ya ben bu günahtan tövbe ettim, ben buna gem vurdum. Benim nefsim artık bir vakitten sonra bunu istemeyecek. Nefs hep istiyor onu, o şeyi. Ama sen onun kapısını açmayacaksın. Senin imtihanın ve başarın da burada yani. Malik bin Dinar bir şey istedi, nefsi vermedi ona. Seneler geçti, hala nefsi öyle bir şeyin yanından geçerken yine istiyor yani. on yıl <laughs> Malik bin Dinar'dan bunu istedi nefsi diyor. on yıldan sonra Malik vardı pazardan o isteklerini aldı nefsini. Bak bak ama nasıl? Usta ehil insanlar ya. Bizim gibi zayıf değil. Biz hemen pat düşüyoruz <laughs> tuzağa. Aldı diyor, cübbesinin içine sardı koydu. Pazardan çıkınca bir çocuk gördü diyor orada. Pazar ucunda bir oğlancık ağlıyor. Şeyh dedi ki ya oğlancık, kimin oğlusun sen? Çocuğa. Oğlan dedi falan kişinin oğluyum. Ha, şeyh dedi ey oğlancık, yani ey çocuk, senin baban, atan yani senin baban, ata derlermiş eskiden babaya, benim dostum idi.
Sen şunları şunları al elimdekileri. Tamam mı? <laughs> Onları yersin götürürsün. Malik çocuğa verdi diyor. Sonra yürüyüverdi gitti. Malik'in diyor nefsi feryat eyledi. Bu feryadı bir şeye çok düşkün olup da onu bırakanlar anlar. <laughs> Feryat eyledi. Beni mağbun eyledin, mahvettin beni dedi. Malik dedi sabret kim ben sana şimdiden geri onları vereceğim. Mümkün müdür yani? Sen yine diyor şükret, bak kokusunu aldın, gördün. <laughs>
Allah Allah.
Hiç görmeyebilir. Kokusunu aldın, gördün, yanında durdu biraz. Tamam, şükret <laughs> demiş. Ee, nefsin işte o isteklerine uymadı Malik bin Dinar. Ve bir kere dahi yine Şeyh Malik bin Dinar nefsi incir yemeye istedi çok. yedi sekiz yıl tamam oldu diyor. Nefsi bunu istedi hep. Hiç huzurun komadı. Hiç incir önüne getirmedi. Bir gün dedi ki ey bedbaht nefs, gel pazara varalım. Pazara gidelim. Görürsün. Yine aynı şeyi yapıyor yani. Yedirmeyecek ama göstereyim sana. Tamam mı? E, dahi nefsine kifayettir dedi. Görürsün sana yeter o kadarı. Durdu pazara vardı. Gördü bir kişi yaş incir satar. Malik'in nefsi dedi ki bi'izzetillah, şu yaş incir Allah'ın izzeti için diyor, şundan al yoksa canım çıkacak <laughs> der. Malik ya nefs, benim bir mangırım yoktur. Para yok ki bize, nasıl alacağız? Nefs dedi ayakkabılarını veresin. <laughs> Bir iki gün yalın gezersin diyor. <laughs> Ayakkabısız gezersin. Ayak yürü der. Malik çıkarttı ayakkabılarını eline aldı. Ol incir satan kişiye verdi. Dedi ki işte param yok. Al sen bu ayakkabıları, şundan birkaç tane incir ver dedi. Ol incir satan kişi bunun e, ayakkabılarını attı bir tarafa. Dedi bu, bu ne ki, bu ayakkabılar ne olur ve neye yarar dedi. Malik vardı, ayakkabılarını aldı, yürüyüverdi gitti. İncir satan kişiye öteden bir kişi geldi. Dedi ki o ayakkabılarını sana veren kimdir? Bilir misin? Dedi kimdir? Bilmiyorum. <laughs> O kişi dedi Şeyh Malik İbni Dinar'dır dedi o adam.
O işte dedikleri büyük zat budur dedi. O incir satan kişi dedi ki, ah ben bana ne etmişim der. Tez kuluna yani kölesini çağırdı. Var bu tabak biraz inciri koy, şol dervişin ardından yetiştir. Onun arkasından götür. Alıp incirden yerse sen benden azad ol dedi. Seni de azat edeceğim. Derhal biz bak çok bak bak iyi dinleyin. <laughs> Derhal ol kul bir tabakta biraz incir koydu. Dur geldi şeyhin ardına düştü. Dedi ki ya şeyh al bu incir kim? Benim, eğer sen bu incirden yersen ben de diyor azat olacağım. Benim efendim öyle dedi. Biz olsak ha öyle mi öyle diye. <laughs> Şeyh dedi ki senin azadlığın var ama benim esirliğim vardır dedi. Ben bundan yersem sen azat olacaksın ama ben köle olacağım bu sefer. Nefsimin dediğini yapmış olacağım. Nefsimin kölesi olacağım. Bu incirden dedi tek ol suçum dileğim Mevlam'dan ki nefsim dileğin vermeye hamle eyledim dedi. Artık Malik bin Dinar cemi ömrü tamam olunca incir yemedi. İşte ilhamı nefsani bundan malum oldu ve bu nefse bil külliye uymağın zararı vardığı ve bunlar kat'an uymadıklarından ve muradı nefslerinden geçtiklerinden işte bu adamlara marifetullah hasıl oldu bu zatlara. Nefsine uymadılar, isteklerinden geçtiler, ilahi tecelli de onlara erdi. Ve hem bu ayet dahi bize bunu gösterir ki daima nefse muhalefetten olalım yani ki ve emma men khafa makama rabbi, kim Rabbinin önünde duracağı o günden korkuyorsa ve nehen nefse anil heva, nefsini de gelişi güzel isteklerinden nehyediyorsa fe innel cennete yel me'va geliyor devamında. Mutlaka onun konaklayacağı yer cennettir. Yani insanın nefsinin istediklerini yapması ona bir kar getirmez. Azar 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 kifayet miktarını alıp ondan fazlasını bırakmak gerek. Allah bizleri onların bereketiyle bereketlendirsin.
Amin.
Lillahi Teala Fatiha.